Bu yer üzündə bir nəfər yoxdur bilə Əbu Bəkr necə oldu? Niyə?
Ebu Bekir dedi ki ben öldüğüm zaman cenaze işlemlerim bitince, benim bedenimi yıkayınca, sonra kefenleyip tabuta koyunca, cenaze namazından sonra tabutumu al.
Öləndə kim vardı onun yanında? Harda dəfn oldu? Harda kəfn oldu?
Halifemiz Ebu Bekir radıyallahu anh İmam Ali olayı rivayet ediyor.
Kim onu kəfən elədi? Gecə öldürdülər, söbh gün çıxana tamam əsəri beynindən apardı. Heç kəs görmədi necə oldu.
Beni çağırdı diyor. Ölüm döşeğimdeyken Halife Ebu Bekir beni çağırdı. Dedi ki ey gözümün nuru dostum, senden bir ricam var, yapar mısın? Buyur halifem dedim.
Harda qusl verildi?
Muhammed Aleyhisselam'ın Ravza-i Mutahharası'nın kapısının önüne gel.
Əziz qardaşlar, əhl-i sünnət bunlara cavab verirlər. Elmidir.
Kapının önünde de ki ey Allah'ın Resulü, Ebu Bekir yanına yatmak için izin istiyor.
Bir nəfər yer üzündə gəlsin, desin, ağa mən filan kitabda gördüm, Əbu Bəkr, bəli, filan yerdə filan adam qusl verdi. Harda qusl verdi? Kim qusl verdi? Filan adam kəfən eləyib, hayanda.
Kapı anahtarsız açılırsa beni oraya defnet. Kapıyı zorla açılmazsa beni Cennetül Baki'ye defnet. Çok, çok anormal bir şey değil mi bu kardeşler? Kapı nasıl açılır? Kilitli kapı bu. Anahtarı sokman lazım, çevirmen lazım. Ebu Bekir Sıddık demiyor ki anahtarı sok çevir. Kapı her zaman kilitli. Muhammed Aleyhisselam'ın kapısı her zaman kilitlidir. Kapının tam karşısına gel, izin iste. Kilit sesi duyarsan anla ki kapı açılmıştır. Git ve içeriye gir. Resulullah beni kabul etti demektir. İmam Ali diyor ki aynısını yaptım. Gittim kapıya, tabutun önünde. Peygamberim Muhammed Aleyhisselam'a seslendim. Dedim ki ey Allah'ın Resulü, dostun Ebu Bekir izin istiyor. İzin var mıdır? Ses duydum diyor. Kapıdan ses duydum. Kapıyı parmağımla bir dokundum ki kapı açıldı. Anladım ki Muhammed Aleyhisselam izin verdi. Ebu Bekir Sıddık'ı Muhammed Aleyhisselam'ın bir kademe arkasına yatırdılar.
Nə kəfən eləməyi bilinir, nə qusl meyyiti bilinir, nə namaz meyyiti bilinir, nə məhəlli dəfni. Dili öz öyün içində dəfn eləmiş. Peyğəmbərin dal tərəfində elə burada.
Biz merak ile şüpheyi birbirine karıştırmış insanlarız maalesef. Merak dediğin ilmin hocasıdır, güzeldir, hoştur. Şüphe dediğin imanın kanseridir. Seni imandan eder, mahveder, perişan eder. Biz merakla şüpheyi birbirine karıştırmışız ve bunu İslam'a karşı kullanıyoruz.
Əbu Bəkr oldu xəlifə, gördü bətər yumuşaqdır. Biz bu cür deyərik ki, deyərik, yəni nərmidir. Durust?
Rahattı.
Rahat bir işdi. Gəlmədi aşağı. 2 il xurdayı soğuşdu.
Hazreti Ebubekir Efendimiz 2,5 yıl halifelik vazifesini yapar. Daha sonra 63 yaşında Efendimiz Aleyhisselam'la aynı yaşta ruhunun ufkuna yürür.
Bəs Əbu Bəkr Necə oldu? Öldürdülər.
Daha yok mu Hazreti Ebubekir Efendimizle ilgili bir şey? Onları da konuşalım istiyor, doğru mu? İnsan doyamıyor yani. Onların isimleri zikretmek bu kadar lezzetliyse biraz dişimizi sıkıp dayanmaya değmez mi ya onlara komşu olmak için? Sebat edeceğiz, bedel ödeyeceğiz. Sebat edeceğiz, merakla şüphenin ayrımını çok iyi yapacağız.
Xub, Əbu Bəkr qoca kişi idi, Peyğəmbərin sahabəsi idi, mövrid ehtiram həməyə müsəlmanlardır. Ağanı gətirəydi, qoydu bir təxtənin üstündə, orada yuyaydı, dəst mərdum qəşəng düşəydi dalıca, təşyi cənazə eləyəydi, la ilahə illallah, Muhammed Rasulullah dəfn eləyəydilər. Niyə eləmədilər?
Bir yerde Efendimiz cennetin kapılarını sayıyor. Cennetin diyor namaz kapısı var, oruç kapısı var, hayır kapısı var, zekat kapısı var, sayıyor böyle. 8 kapı sayıyor. Sizce sahabe ne sorar? Ya Resulallah 8 kapıdan da girecek birisi var mı? Var. O ümmetin hayırlısı Ebu Bekir'dir diyor.
Hər ki gəzən Əbu Bəkr, Ömər, Osmandan xəbər yox. Bunlar içində yoxdur. Elə yazıblar ki, onlar xəlifə idilər. Xop, nə deyib Peyğəmbərdən yoxdur. Nə yazıb Peyğəmbərdən yoxdur.
Efendimiz yataktan kalkacak ama kalkacak güç bulamıyor. Ne diyor ondan sonra? Söyleyin Hazreti Ebu Bekir imamlığa geçsin. Geçmiyor. Geçemiyor. Bir kez söylüyor yok, iki kez söylüyor yok. En son Ayşe annemiz diyor ki ya Resulallah bari Hazreti Ömer geçse olmaz mı? Bilirsin babam dayanamaz, çok ağlar. Olmaz diyor, olmaz. Hazreti Ebu Bekir imamete geçecek. Niye ısrar ediyor bunda? Vefatından sonra ümmetin başına kimin geçeceğini tam orada tayin ediyor. Ordunun komutanını tayin ettiği gibi.
Bunların işləri üç dənə oldu. Kəbəni, Məkkəni ota çəkdilər, yox, Həccac. Bu Kəbə. Quranı Osman yandırdı deyə yox. Əhl-i Beyti də Yezid qətl-am elədi. Peyğəmbər demişdi, üç dənə müqəddəs şey var. Bunlara cəsarət olmasın ha. Quran, Kəbə, Əhl-i Beyt. Həccac Kəbəni ota çəkdi. Yezid Peyğəmbərin xanavadəsini qətl-am elədi. Duruz. Almışdı nəyi? Baxın. Quran. Qurandakı Osman ota çəkdi də.
Hazreti Ebubekir Efendimizin hayatına baktığımızda bu hatıralarla birlikte en çok şunu anlıyoruz. Nasıl böyle bir hayat bırakmış ve Allah'tan bu kadar nasıl korkabilmiş? Demek ki Allah'ı hakkıyla bilmiş. O zaman şunu anlıyoruz. Allah'tan ancak hakkıyla bilenler korkar.